Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne oynuyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kendimize yumruk atarak takipçi kazanma oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ve bakın arkadaşlar, telefonum nasıl? En model, en son model iPhone on sekiz. Görüyor musunuz arkadaşlar? iPhone on sekiz. Oh, bu nasıl lan kendine? Oh. Oh kafam. Oh. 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 Aa, abonem otuz oldu. Aa. Aa. altmış abonem oldu. Şimdi aa arkam. Aa, beni takip mutlar gidin. Beni takip etmeyin. Aa. Aa, beni takip ediyorlar. Uy, beş yüz seksen yedi abonem oldu. Arkadaşlar bu arada size bu duyuruyu yapmayı, bu duyuruyu yapmak istiyorum arkadaşlar. Ramazan, Ramazan geldi arkadaşlar. Bu, bugün Ramazan arkadaşlar. Ramazan bitmeden altı yüz aboneye geçmek istiyorum arkadaşlar. Ramazan bitmeden altı yüz aboneye geçmek istiyorum arkadaşlar. Bana destek olmak için abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. O zaman devam. Bakın arkadaşlar, burada altı yüz abone olduk mesela. Aa, çark varmış. Hadi. Hadi. Hadi güzel bir şey. Hadi. Abi. Abi. Ne oluyor? Püç. Oh. Lan. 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 Oğlum bu ne? Oğlum. Abi. Oha. Ototri. Aha, burada yapıyor. Oha. Şuş. Abone sayıma bak arkadaşlar. Oha. Oğlum yavaş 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 yavaş. Keşke gerçekte de böyle olsa ya. Oğlum yavaş lan, yavaş yavaş yavaş. Oğlum yavaş abone olun. Aha, bir milyon abone, bir milyon plaket geliyor arkadaşlar. bir milyon plaket geliyor. Hmm, bir milyon plaket geldi. Hmm. Plaketin varmış. yirmi beş kupa. Ben diğer diğer bölgeye mi geçsek acaba? Açtım. Aa, hadi hadi lan. Oğlum buraya değil. Gel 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 gel. Gel benim adamım. Gelin. Kırın burayı. Helal. Burayı da kır. Helal. Burayı da kır. Burayı da kır.
Kır la şurayı. Helal. Burayı da kır. Helal. Burayı da kır. Helalsin. Burayı da kır. Adamsın. Şimdi buradaki petler elliymiş. Ben biraz çalışayım. Oğlum yavaş yavaş, abonem çok hızlı arttı lan. Enes Batur'a geçeceğim. Enes Batur. Enes Batur'a geçeceğim arkadaşlar ya. Aha. Uy. Arkadaşlar sakin sakin sakin. Oğlum yavaş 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 yavaş. Bekle ya oğlum, yavaş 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 yavaş. Tamam hadi bakayım yavaş. Tamam. Oh be. Hayvan gibi geliştik. Kamera alabiliyor musunuz? Benim telefon taş ama. Ha, kasa. Ha. Şimdi ben bundan alabiliyor muyum? Alabiliyormuşum. Aldım bir tane. Bundan alabiliyorum. Ya abi. Vallahi. Aa, diğer bölüme geçeceğim. Diğer bölüme geç. Kırın burayı. Kırın lan. Şurayı da kır. Gel. Kır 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 kır. Kır lan. Aferin koçuma. Şurayı da kır. Aferin. Şurayı da kır. Aferin. Şurayı da kır. Aferin. Şurayı da kır. Helal. Arkadaşlar bu arada Ramazan geldi ama bir de arkadaşlar sınavlar başlıyor. Sınavlar çalışıyor musunuz, çalışmıyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara da yazın. Ve arkadaşlar size önemli haberim var. Roblox Tabi Efendim geldi. Roblox Tabi Efendim, Roblox Tabi Efendim'in telefonu artık oldu arkadaşlar. Bir sonraki Kuzey bölümünde gelecek arkadaşlar o. Bunu yorumlarda tar- bunu yorumlarda tartışırız. Nasıl kırayım? Aa, yavaş yavaş. Arkadaşlar ben bir mister Beast'e geçip geliyorum. Arkadaşlar biraz fazla mı oldu bu ya? Birazcık. Çok az ya. Çok az çok az. Alt tarafı mister Beast'e yüz elli milyon abone fark attık galiba. En son baktığımda öyleydi. Ha, şimdi ne yapacağız? Okul. Giriliyor mu? Girilmiyor. Arkamdan kurtlar geliyor. Kaç. Kaç. Lan kaç. Kaç. Oğlum kurtlar bırakın peşimi. Kurtlar benim peşimi bırakın. Kurtlar. Oğlum bıraksanıza peşimi. Kurtlar. Aa, arkasına adamımı kovalıyor vallahi sarı sarı. Bana kurtlar. Kaç. Kaç kaç. Abi telefonu bıraktık lan. Koş vallahi koş. Koş. Abi koş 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 koş.
Oğlum kurtlar gelmeyin. Oğlum sarı şey sen ne yapıyorsun? Hadi biraz hızlı koş ya. Kurtlar çok hızlı koşuyor. Zıpla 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 zıpla. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Oy. Kurtlar gelmeyin. Gelmeyin oğlum, manyak mısınız? La oğlum bıraksanıza peşimi. Tamam belki. Oy. Oğlum. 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 Neyse. Şimdi diğer bölgeye gitmek için şuradan biraz şey katalım. Bak hızlı yapın. Uy. Ne? Ne dedi? Oha. Arkadaşlar biz oyuna çok hızlı geliştik. Bu petler ne? Şuraya bir kırın siz. Helal. Ben de yaklaşayım. Ben niye gidemiyorum? Ben de gitmek istiyorum. Oğlum siz niye arkada bekliyorsunuz? Adamlar yardım etsenize. Oğlum. Lan. Oğlum bu ne? Ahtapot. Ben de gitmek istiyorum oraya. Ya beni de götürün. Ya ben de gitmek istiyorum. Neyse. Hadi yapın artık. İki saatte. Anca yaptınız. Gelin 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 gelin. Biraz daha abone katalım. Hı hı hı. Oh kafam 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 kafam. Oğlum elim çok elimde ne sertmiş ha. Allah dişim kırıldı. Dur dişimi geri takayım. Ha, dur dişim kırıldı. Dişimi geri takayım. Oh. Oğlum abone olmak için ne yapıyoruz ya? Oh kafam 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 kafam. Oh, oğlum. Oğlum ben de abone katmaya ne hevesliymişim ya. Bırakıyorum ben bu mesleği. Gidiyorum ya. Hoş. Ben bırakıyorum bu mesleği. Yeter vallahi. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda yanında kurt arkadaşlarımla şu anda self self çekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar ve artık Ramazan'a girdik. Hayırlı on bir ayın sultanı geldi arkadaşlar. O zaman hoşça kalın. Haftaya arkadaşlar bir de bu oyunun devamı için tam tamına yirmi like istiyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Haftaya görüşürüz. Bay bay.